Selamun aleyküm arkadaşlar.
Bugün sizlere bir açıklamada bulunacağız.
Evet arkadaşlar, kuzenimle birlikte buluştuk. Sonra sizlere güzel bir uzun yol vlogu atmak için Sille'ye doğru yola gittik. Sonra arkadaşlar işte Sille'ye gittik. Orada biraz durduk. Baraja falan çıktık. İçeriye bisikletlerle girmek yasakmış arkadaşlar. Ee, sonra neyse bisikletleri elimize aldık. İçeri girdik. Yine bazı sıkıntılar oldu falan. Tekrar aşağı doğru saldık. Sonra biraz da çarşı tarafına falan gidelim diye şey yaptık. Hem video uzasın.
Video uzasın amaçlı.
Aynen şehir içi vlogu gibi olsun diye.
Biz bunu kaydet kaydettik fakat nasıl olduysa silin bir iki video silinmiş. Tam tek part halinde çekmedik. Bir iki video silinmiş. Diğeri diğerini de kaydedememişiz. Bu videoyu sizlerle buluşturamadık. Sadece üç dakikalık kısa bir video kalmış elimizde.
Evet arkadaşlar, olmazsa sadece barajdan iniş videomuzu da atabiliriz. Belki de atmayız. Bilmiyorum yani. Elimizdeki hani bir iki video gitti diyoruz ama onlar da zaten en uzun ve önemli olanlarıydı. yirmi iki dakikalık bir tane video kayıt altına alınmamış. Yani o yüzden bazı sıkıntılar oldu, atamadık.
Diğer giriş videolarımız, ondan sonra çıktığımız yolun eğimini falan gösterdiğimiz videolar da silinmiş. Elimizde sadece barajdan indiğimiz üç dakikalık bir video kalmış. Büyük ihtimalle bu videonun arkasına ekleyip güzel bir şarkıyla onu atabiliriz. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza destek olursanız, like atarsanız seviniriz. Bay bay.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me
Kayıtta mı?
Kayıttayım.
Arkadaşlar, yolda ara ara hafiften buzlamalar vardı. Bir de hafiften akortlarda bozukluk olduğu için bir ara fena yalpaladım, zor kurtardım. Çok dik ama inmesi gerçekten çok zevkli. Şimdi bir saat on dakika falan bir saat bir süremiz var.
Şöyle göstereyim telefonu. Bir dakika.
Belki çıkarız tekrar baraja.
Çok fazla güneş olduğundan belli olmuyor ama maksimum kırk yapmışız. Ortalama on beş ile gitmişiz. iki elli dört veriyor. iki virgül elli dört kilometre veriyor.
Normalde arkadaşlar daha hızlı giderdik de bir altmış altmış beşi bulurduk. Ama dediğim gibi yollar biraz ıslak. Çok hafiften bir buzlama var. Akortlarda da ufaktan bir sıkıntı olduğu için frenlere asıla asıla indik. Evet.
Bir de bayağı bir keskin virajlar var. Virajlar yüzünden yavaşlamak zorunda da kaldık bazı yerlerde.
Aynı.
Ama çok eğlenceli.